Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arenada yine Yuumi Volibear yapıyoruz. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk abi. W'ye yetenek hızı geldi. Yes yes dedim, aldım. Muhafızın boynuzu alıyorum zaten.
Şaka yapıyorsun. Oo.
Ben full can çalmalı bir build yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burada videoya hoş geldiniz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Evet. Atmıyor ya. E'sini inatla atmıyor ya. Attı sonunda. Ben orada düz vuruş atamadım mı? Ne oldu orada abi?
Yani I don't know. Görmedim.
Böyle sağ sol yapa yapa vurmaya çalışıyorum ama.
Şey var yukarıda.
Hop bidik.
Alakasız ama full yüzden.
Full alalım. Diğer şeye gitmeden.
Onlar almasın maksat. Buna bence bakabiliriz. Ohoy.
Gel buraya. O niye flash attı anlamadım da onu. Çekti işte.
O bence gaza geldi. Çok iyisin.
Sürekli W atıyorum ki ben bunların hani yapabileceği bir şey yok. Dur dur.
Biraz daha kastıktan sonra.
Bir ona gideceğim, bir ona gideceğim dedim.
Çalsana bana.
<laughs> Sigma.
Bunu da ben alayım.
Böyle ama ne var? İntikam var. Önce Swain'e de alalım o zaman. Sona kalırsa çok can yakar. Bilir yani.
altı değil zaten. Aynen kala, dalabiliriz.
Mara Papias.
Dümbük dokuzu tanıyor musun?
Tanıyorum.
Güzel bir oyuncu.
Ama kaçıyorlar işte ya.
Yavaşlatamadım.
C C yedim. Ya lütfen gel buraya ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Yavaşlattım.
Vuruyorum. Bir daha ısırdım. Ben bunu ısıracağım ya sürekli.
Merkür olmasına rağmen bu kadar C C yiyor. Helal.
Bir daha ısırdım.
Yavaşlatacağım. Yavaşlattım.
Sanladım, E attım. W attım. Ö Bir daha ısırdım.
E ile veriyorum. Sen de alacaksın kalkan.
Çok ısırıyorum ya.
Çok iyisin.
Bayağı hasar vuruyorum ben ya. Şimdi gel buraya. Isıramadım. Şimdi ısırdım.
Yaralama onu oradan iki.
Gel buraya kanka. Bir daha ısırdım. Bir daha ısırdım. Gel bir daha ısırayım kanka.
Bir şey yapamadı abi adam.
Seni ısırayım kanka. Bir daha ısırayım kanka. Bir daha ısırayım kanka. <laughs>
Canın sağ olsun. <laughs> İnşallah güzel bir şey gelir.
Erdem ışığı falan geldi bana. Zar atacağım. Ay taşı kılıcı. Oy.
Oh yeah man.
Hani Veigar'a flash koysam mı?
Ya vur ya. Vur. Hadi yürü.
Neden böyle bir şey yaptım biliyor musun? <laughs>
Eşek. Beş yük olmayı beklerken Dari amına koyayım.
Ya ya.
Yavaşlatıyorum.
Ya bir daha portala gitti ya.
Maymun.
Şimdi aynen ona gidiyorum.
Yanda çiçek var.
Çiçek çık. Ya. Lan vuramadım başta.
Dari yavaşladı.
Tonk! <laughs> Dur dur.
<laughs> Yüzüne oturdu.
Dur dur o orada kalsın. Dur dur o orada kalsın. Bak bir de E atıyor ya oradan bana bak.
Emir.
Hırt ısırdım.
Yat.
<laughs> Değil mi? Önce mahvolmuş, sonra bir ruh gömleği falan.
Tatlı gider.
Evet. Vadi aram falan. Falan filan falan filan. Şuna baksana, çar deliriyor. Yine mi Veigar ya? Ben bir de Pyke. Bak bunları siliyor. Oho elemanın.
Veigar'a ne gelmiş? Oo, anladım abi, çok iyi.
Biz de ne kadar pisiz ama o kadar bize de iyi şeyler geliyor ama rakibe gelmesin değil mi? Tek bize gelsin.
Ama yani adamın Q'suna gelmiş Veigar. Tek bana gelsin burada, evet ya.
Yukarıda da bir tane vurmuşlar, ona vurup kaçmışlar mı?
<laughs>
Kanka neden böyle bir hareket yaptın?
Ne yapacak? E de tutmadı. Q da attı.
Ne yapıyorlar ki?
Fullleyecek mi?
Bilesin. Benim ultiyi engelleyemiyor değil mi bu?
Ne bu üstünlük çabası? Hayır. Yavaşlatıyorum.
Isırdım.
Hadi yat.
Alsın alsın.
Yavaşlattım.
Sen beni mi stunlayacaksın he? Sen beni mi stunlayacaksın? Sen beni mi çekeceksin he?
Ya hacı hadi kabul et, git yat uyu ya.
He sen beni mi çekeceksin?
Maymun.
<laughs>
<laughs>
Oy, bir yetenek kullandığında altmış iki can yenilersin. Alayım mı bunu? Bunu aldım. Sürekli skill atıyor zaten. İşte skill atınca sonraki iki yetenek saldırı hızı kazanıyor işte.
He doğru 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 pardon.
Yani skill atıyorum, iki ata oto şey kazanıyor işte.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Anladın mı?
Yes.
Kanka gel bakalım Gwen kim daha çok can çalacak.
Lan ay, şeye vurdum ya.
Sağda çiçek var.
Yanlışlıkla şeye vurdum orada, gördün mü?
Hayır. Şeyin.
Onu yüz, onu yüzünden şey oldu zaten.
Oo.
Bana atlayacak bir de o. Abi ya köpeğine vurdum yanlışlıkla ya. Şu oto vuruyor ya, onu sevmiyorum ben işte. Enti diyelim.
Ya oğlum.
Oto gitti şey varken, Nafir varken köpeğine tazısına W attı çar. Rakibimize.
Allah olabilir.
Oo seni senle beni ayıracak ha.
Ultiyi ben mi yesem acaba? Ne diyorsun?
Ben onun ultisini keser miyim onu düşündüm. Ha, keserim bence ya. Ben alsın. Da seni Pyke ne yapar?
Bilmiyorum.
İşte onu bilmiyorum. Ben Pyke kesem var Morde'yi keseyim.
Pyke beni keser bence. Tamam.
Hani Pyke benden kaçar falan, Morde ultisinde kaçamazdı.
Tamam dene, ben dışarıda kalacağım Pyke'la.
Ama sana Pyke'la sabır derim yani.
Ölmezsem okey ya.
Adama bir de şey gelmiş. Gel kanka. Arş hükümdarı gelmiş. Ultisindeyken arş bastı.
Orası. Ama iyi almışsın.
Hı hı. Full canlım, görmedin mi? İşte bundan bahsediyorum. Bu maymun gibi gidecek.
Evet. Bir daha alırsın abi. Bunu tutamadı ya.
Şaka yapıyorsun ya.
Tuttum.
Ya şaka yapıyorsun. Bırak beni be adam.
Ya Pyke. Tuhaf ve rahatsız edicisin ya.
Gelsene şuna be.
Bir canı var.
Ve can yenileyecek değil mi?
Tuttum.
Kime vuracağımı şaşırdım yemin ederim. Bir de ultisini aldı. Kaçıyor falan ya. Kazandık ama lan.
<laughs>
Oo kırk altı A P ver. Arkadaşlar benim de beynim dal yani.
Evet. Yakalanmıyordu.
<laughs> Saçma bir hareket yaptıysam kusura bakmayın da beynim
E de sıkıntı gibi bence.
ağlamadı, bir oyunumuz oynayalım.
Hadi bakalım.
Lahmatsu mu?
Ha? He, A P'ye kalkan muhabbeti gelmiş.
Hı hı. Şu an kime vurduğumu bilmiyorum.
Benim kitlendi canlar. E geliyor birazdan.
Tamam tamam. Sana dedim ben rahat ol diyorum.
Helal sana.
Mugo.
Helal.
Portal. Neyse.
Yo, amacım şunu atlaması. Ha, flash çekti. Tamam, flash'ını aldık.
Tuttum ben de.
Tamam.
Ulti mi? Ya.
Aşağıdaki çiçeği de ben alacağım kanka. Sen portaldan mı geldin? Ne yapacaksın? Nereye gidiyorsun oğlum?
Gelemeyecek.
<laughs> Dans et. Bırak o çiçeği alsın.
Allah'ım ya.
Çiçeğe vur canım. Çiçeğe vursana oğlum. Gel. Gel seninle oyun oynayacağım. Abi ölümcül tempo ve yenilmez alıyorum.
Anladım.
Arkadaşlar bu arada yine buradaki pas geçme şarkımız Mustafa Tereci'den Bir Kız Aldı Aklım olacak. Keyifli dinlemeler. Güzel ya, o can sıkıcı elemanların elenmesi iyi oldu. Ben bir prizmatik almayacağım abi. Onun yerine kendi eşyalarımı alacağım.
Tamam. Bana niye söyledin onu amına koyayım o zaman?
Söylemek istedim. Sadece yakışıklı olduğumu düşünmüştüm. Ağır yara lazım ya. Ben zarla zarla tank eşyası almayı deneyeceğim ya bir tane.
Ha, ultim var oğlum.
Oh, ruh gömleği geldi bedavadan.
Dene.
iki bin iki yüze. Ben bir de çivili alacağım.
Al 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 attım cevabı.
Ben bir de çivili alacağım. Ben bir de çivili aldım. Go Word.
Ki bunlar da cidden lazım.
Gel bakalım.
Geldim. Dikkat.
Yani beni rahatsız ettiniz.
Evet.
Şu bu hareketi yapmayacaktınız.
Tuttum. Keşke ortadan yeseydi.
Keşke. Hadi vurun ona. Can çalacak o ama yapacak bir şey yok. Lux ömrüsü gelecek. Ya da dalayım ya buna. Ağır yaram var zaten.
Da ikimizde de var ki var yaran.
Ya ona nasıl vurdu o lan? Kaçacak yer alıyor bak. <laughs> Kendini öldürdü lan o.
Yok öyle bir adam.
Gördün mü? <laughs> Zırh aldım burada ben.
<laughs> Yere şey yaptırdı hani.
Can aldım.
Hani anladın mı? Hadi bakalım.
Şimdi buna bir de et yiyen gelmiş.
Bu maç bizde.
Tuttum onu.
Vuruyorum. Ne oldu lan? He?
Çok iyi. <laughs>
Bak hem A P hem A D hem de mutlak sömürü veriyor. Bunu alayım. Baktık çok hasar yiyoruz.
Olur.
Zaten ama çok deli can yediğimiz için bence bir şey olmaz ya. Kılıç valsi var.
Oha.
Ulti devrimi var.
Tabii al al al. Kılı kılı kılıç.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Kılıç. Kılıç var belki.
Kılıç aldım. Kılıç aldım. Şey yapıyorsun.
Kalkana bak birader.
Gel Mugo.
Benim canım kadar. Adamın itemi aldım.
Ben direkt bunu şey yaptım çünkü çok hasar yiyorum ama can yenileyeceğim. Sorun yok Mugo. Vuruyorum.
Ben sana kalkan vermeye devam ediyorum.
Vuruyorum. Ne can yeniledim lan orada? <laughs> Ben Q W'ye ah, abi bak ben Q W'ye aynı anda basıyorum, sana öyle söyleyeyim.
<laughs> Bitti lan saltanatınız. W'ya sadece basıyorsun ama spamlıyorsun.
Aynen.
Bak.
yüz on sekiz sıvışma.
Kalkanına bak.
Dur bakacağım. Oy oha. O ne lan? <laughs> dokuz mutlak sömürü geldi.
Daha ulti de atabilirim.
Güç nektarı da aldım. Şimdi gel bakalım Gwen. Gel gel. Tamam sen gel. Fark etmez.
İkiniz de olur ya bu arada.
Gidin çiçek alın bir daha gelin. Gidin çiçek alın bir daha gelin. <laughs> Aa burada bekliyorum sizi.
Bir daha döveceğim lan sizi.
Aa pingim çıktı.
Çok daha geçme.
Lan dalga geçsem ne olur Cemal abi.
Verdiğim kalkana bakalım.
Makul kaderime yok. Git onu kaldır lan.
<laughs>
Bitti lan saltanatınız. He? Ne oldu, bir ara bizi yeniyordunuz lan. Şimdi siz de dalga geçerek kazanıyoruz oğlum. <laughs> Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Ya tipler çok saçma. Danslara bak.